Selam, ben Batuhan. Bugün Pull a Sword'da işinize yarayacak güzel bir script göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk olarak ihtiyacınız olan tüm her şey açıklamalar kısmında, oraya birazcık göz atarsanız tüm problemlerinizi çözebilirsiniz. Onun haricinde desteğe ihtiyacınız olursa Discord sunucumdan yardım almanız mümkün. Şimdi hızlıca geliyoruz. Ee, bulunduğunuz rolü seçeceksiniz. Ben tabii ki birdeyim. E, Auto-win tabii daha başlamadığım için şöyle bir gelelim. E, direkt auto click seçeceğim. E, burada delay ayarlarsanız sizin için daha legit veya anti legit gibi bir şey olabilir ama ben daha çok minimum seviyede tutmayı tercih ediyorum. İstemeden istemeden bozdum ayarı. Hayır. sıfır virgül sıfır bir iyiydi. Yes, tam böyle olsun. <laughs> Auto rebirth olayı var. Auto okey. Auto craft açacağım aynı şekilde. Bu şekilde ben hiçbir şey yapmadan kendi kendine zaten upgrade etmeye başlıyor. Oyun biraz garip bir oyun ya mantık olarak, yani yine de zevkli. Auto win olayı çalışıyor mu diye bir kontrol edeceğim sizle birlikte. Ee, şu şekilde. Aa, hayır, auto win çalışmıyor ya da ben mi yanlış bir şey yaptım diye bakıyorum. Evet, auto win maalesef çalışmıyor ya da ben de benle alakalı bir <laughs> sıkıntı var. Şöyle tekrar bir deniyorum. Ee, yok auto win çalışmıyor. Neyse, klikler zaten yeteri kadar iş yapıyor ama yine de auto win çalışmasını e, isterdim. Şöyle bakalım neler vermiş. Beşlik bir e, egg'ler vermiş. E, otomatik olarak egg açmak istiyorum ama auto claim gift'ler anladım. Şöyle bir açalım bir. Otom şey tüm pop-up'ları kapatabiliyormuşuz. Aslında güzel olabilirdi ki tamam. E, bu birazcık daha olsa donmayı engelleyebilir. <laughs> Geziyor ama eşek gibi. Tamam. Bir tık donmasını engellemesi için pop-up yaptırdım da yani çok da bir faydası olmadı yani. Neyse, önemli değil. Şöyle bir pet bölümüne geleceğim. Ee, tamam. Zaten bunların hepsi takılı bende. Güzel güzel, şimdi üç K'ya kadar falan yükseldik. Menü olarak gösterebileceğim şurada bir auto open bölümü varmış ki ben görmemişim bunu, artık sağlık olsun. Ee, Universal bölümü de varmış. Admin, e, walk speed, jump power, look walk speed şu şekilde. E, sınırsız zıplamalar, no clip'im çalışıyormuş. Ee, şöyle bir selamünaleyküm diyebilirim insanlara. Anamdır. Peki mesela geldim ya ben buraya. Aa, fight atabiliyor muyum cidden seninle? Aa yok, tamam. <laughs> Hile hemen hemen böyle de olarak gösterebileceğim pek de fazla bir şey yok. Daha fazlası için YouTube kanalıma göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.